Modern çağda bir günümüzün yaklaşık üçte birini internette, eğer cepteyseniz, yani internetteyseniz varsınız, bu dünyada varsınız, varlığınızı öyle gösterebiliyorsunuz. Ee, her iş gibi gazetecilik de yön değiştirdi. Bu anlamda internet gazeteciliği de yeni bir alan, kendini yeni yeni e, şekillendiren, e, zaman zaman da sıkıntı e, yaşayan bir alan. Bizler de derneğimizin de e, katkılarıyla e, birlikte böylesine güzel bir etkinlik düzenledik. Hem internet gazeteciliğini e, anlatmış olalım, e, paylaşmış olalım. Bu anlamda e, belki de bu alanda yapılan ilk etkinlik, ilk eğitim ve İşkur'la beraber de e, gençlerimize olanak sağlayalım. İşte biraz önce Aysun'un ifade etti. E, hemen iş bulan e, kursiyerlerimiz oldu. İnşallah diğer kursiyerlerimiz de en kısa zamanda iş bulurlar. İşkur'un desteği kısa süreli de olsa ben inanıyorum ki burada e, sizler kendinizi gösterdikçe yeni yeni alanlar açılacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. E, bireyler olacaksınız inşallah. E, ben
Bu ikincisi oldu. İkincisinde yine Yıldırım Belediye Başkanlığı, e, İŞKUR İl Müdürlüğü ortaklaşa düzenlediğimiz e, bir akademi oldu. kırk kursiyer arkadaşımız inşallah e, İŞKUR desteğiyle, devlet desteğiyle medyalarımızda muhabir ve editör olarak çalışmaya başlayacaklar.
Birliği'nde düzenlediği bu akademi önemli bir etkinlik. Konular katılımcılara anlatıldı. Gençlerimizin ufkunu açan katılımcılara sağlanacak istihdam desteği de alınan eğitimleri.
Bu son birkaç yılda şunu da görüyoruz ki gerek Büyükşehir Belediye'mizin gerekse ilçe e, belediyelerimizin yaptığı özellikle İşkur'la e, yaptıkları ortak çalışmalar neticesinde e, burada e, bu iş kapısını açmada bir e, anahtar rolü e, üstleniyorlar. E, kendi e, meslek edindirme kurslarıyla, e, düzenledikleri sertifika programlarıyla e, burada e, genç arkadaşlarımıza e, iş bulmaları yönünde büyük destekte e, bulunuyorlar. E, yine e, dernek bünyesinde de bu geçtiğimiz e, iki ay içerisinde bir e, eğitim programı gerçekleştirilmiş. Bunda da e, Yıldırım Belediye'miz öncülük yapmış. Ben teşekkür ediyorum ve diğer belediyelerimize de örnek olmasını e, buradan temenni ediyorum.
Hepsine başarılar diliyoruz. Evet, gelelim dereceye giren.
Efendim buradayız. Evet efendim buradayız. Tamam.
Başkanım buradayız. Bir de böyle alıyorum. Buradayız başkanım. Buradayız.
Buradayız.